Muradiye O S B'den yeni proje, Work and Life. altmış iki ofis, kırk sekiz dükkan ve dört restorandan oluşan iş ve yaşam kampüsü. Modern ofisler, işinizi yarınlara taşıyacak güçlü adımlarla. Farklı büyüklüklerdeki kırk iki ofis, otuz dokuz dükkanıyla Work and Life ikinci ve üçüncü etabı şimdi satışta. Ofislerde her bağımsız bölüm için on metrekareden büyük depo alanları. Her yere yakın, geleceğin kalbindeki konumuyla iki buçuk kilometre uzunluğundaki ferah rekreasyon alanıyla kısa vadede güçlü yatırım getirisi. Şimdi lansmana özel yüzde otuz beş peşinat ve vade farksız on beş ay taksit seçeneğiyle sizlerle. Work and Life, İş ve yaşamı birleştiren projeler. Size özel randevu ve detaylı bilgi için lütfen arayınız.